Bugün sizlerle şimdi ben su challenge yapacağız. Challenge. Bu şimdi kafamı suyun içine sokmam gerek. Ama hiç de korkmuyorum çünkü bu benim hakkım. Denize falan gidemiyorum. İstediğim kadar kalacağım suyun içinde. O zaman göreceksiniz ne oluyor. O zaman başlayalım.
Ada, hazır mısın?
Efendim. Hazırım.
Sorular gelsin mi?
Gelsin.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım, hadi sorular gelsin.
Eyvah eyvah Ada yandın.
Hiç eyvah eyvah yandık yok. Kendim de kafamı hemen sokarım sorulardan önce.
Emin misin?
Eminim.
Ama eyvah eyvah eyvah.
Eyvah eyvah yok.
Başlıyorum.
Başla.
Birinci soru gelsin.
Gelsin.
Sen kendini rahat bırak. Bir, iki.
İki, üç.
Ada çok konuşur mu?
<laughs>
Evet, çark.
<laughs> Deniz Ada bir şey için tutturur mu? Deniz Ada yatağında kendi uyur mu?
Çık.
<laughs> Evet. He. Sabahları uyanınca yatağını toplar mı?
Ya.
Hayır.
Toplar mısın yatağını?
Evet.
Deniz Ada yemeğini kendi yer mi? Yer. Evet. Deniz Ada iPad çok seyreder mi? Evet, soru geliyor.
Gelsin.
Hmm, korkunç bir soru. Deniz Ada abisini kızdırır mı? Bir soru daha. Deniz Ada çok dondurma yer mi? Evet. Yeter mi Ada sorular?
Aa, daha çok soru var.
Evet. Deniz Ada abisinin odasına izinsiz girer mi? <laughs> Girer.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ıslak ıslak yere de akıyor zaten. Onun bütün intikamını alacağım.
Evet, son iki soru. Deniz Ada söz dinler mi? Evet, dinler.
Deniz Ada derslerini zevkle yapar mı? Evet, yapar. Ve son soru. Deniz Ada babasının tepesine çıkar mı? Evet ve bitti. Diye yap.
Bir şey yapalım mı arkadaşlar bir daha? He? Yapalım mı? Yapalım mı? Bir, iki, üç. Çok güzelmiş arkadaşlar bu sorular. Bir daha yapalım mı arkadaşlar? O zaman hadi yapalım soruları. Yine cevaplayalım.